Şu anda malum bildiğiniz gibi İl Özel İdaresi, Kahramanmaraş'a özgü bir bina, sarı bina yıkım aşamasına gelindi. Biz taşıma işlemlerini yapıyoruz, son kurumları götürüyoruz. Sanırım yılbaşında yıkılacak. Bunları taşımak da e, bize kısmet oldu. Şu anda üç gündür çalışıyoruz. üç güne kadar da bitireceğiz inşallah.
Bir hafta içerisinde tamamen.
Bir hafta içerisinde tamamen boşaltmış olacağız.
Ne vardı en son burada şu anda?
En son e, on iki Şubat e, Kaymakamlığı vardı ve on iki Şubat Mal Müdürlüğü vardı. Şu anda ikisinin de taşımasını yapıyoruz. Yeni yerlerinde hizmet verecekler inşallah. Evet, asansörlerimiz yüksek katlı göründüğü üzere e, bina bayağı bir yüksek. Binanın on birinci katı normalde apartmanların on altıncı on yedinci katına tekamül ediyor. Bina komple bize göre yirmi katlı makinalarımıza göre o, zaten on sekiz katlı il özel idaresi olarak geçiyor sarı bina. Asansörümüz kırk beş metre, bu on beş katlı, on sekiz katlı asansörümüz de var. beş adet asansörümüzle hizmet vermekteyiz Kahramanmaraş'ta. Binayı taşıyacağız inşallah. Komple boşaltacağız.
Valla çok iyi oluyor. Bir ucubeden kurtuluyor Maraş.
Ucuna oturup ayağımı sallandırayım şöyle bir <laughs> yukarıya çıkacağım.
Yok yok yok.
Kararını almışlar, bitmiş. Bir şey söylesek bir şey değişmeyecek. Bu kadar yüksek çıkan daha hiç görmediydim ben.